Cześć, witajcie w nowym vlogu. Jak widzicie, nie jestem w domu, to znaczy, że jedziemy już do Ankary. Jesteśmy właśnie w drodze. Zatrzymaliśmy się na stacji benzynowej. O, tutaj widać na stacji benzynowej i Gökhan tam sprawdza sobie opony w samochodzie. Ela czeka na nas oczywiście, niepocieszona tym, że wyszłam bez niej, ale zaraz ją wezmę na spacerek. Jest godzina... Saat kaç, Gökhan? Chyba już prawie 19 jest. Wyjechaliśmy w środę, tak jak wspominałam w poprzednim vlogu, że wyjedziemy w środę po pracy, żeby zrobić rodzicom Gökhana niespodziankę, więc oni nic nie wiedzą. Pierwszy raz sobie tak później jedziemy, bo zawsze jak wyjeżdżamy w tą drogę, to wyjeżdżamy z rana, wstajemy o 3, 4 i wyjeżdżamy z rana, bo wtedy jest pusto, nie ma tyle samochodów. Najgorszy odcinek drogi zaraz za Mersin przyjechaliśmy, to jest odcinek przy Pozanty. Tam jest bardzo niebezpiecznie, są zakręty, jest to droga w górach, jeździ tam pełno, pełno samochodów ciężarowych i jest niebezpiecznie, bo oni w ogóle nie zwracają uwagi na samochody, włączają kierunkowskaz i po prostu pakują się wam pod koła. Więc wracam, biorę Elę i pospaceruję z nią trochę tutaj. Teraz zobaczcie naszą technikę. Mamy tutaj numerek, który nam odczytuje kasę. Jeszcze go nie przykleiliśmy i przez każdą barierkę jak przejeżdżamy, przejeżdżamy tak. Robię tutaj za podtrzymywacza naklejki. Uwaga, czy odczyta? Çok hızlı gidiyorsun.
Ela, nerede geldin? Ela zrozumiała, gdzie jesteśmy. Selamlar söyleyebilirsiniz.
Çek masayı.
Mehmet.
Selamlar mı söyleyeyim?
Evet.
Tamam.
Herkes seni özledi zaten.
Evet, şu anda herkes çekiyor mu?
Evet, çekiyorum.
Şu anda herkes karnını doyurmanın peşinde. Şöyle alabilirsiniz. Bu masada uyanık olan doyar.
Aynen.
Uyanık olmayan aç kalır.
Yoksa aç kalırsınız.
Buradan Nuh'a selam söylüyorum. Nuh'u tek tutuyorum bari.
Ben selam söylemiyorum. Mümkünse benden çok uzak olsun.
<laughs> Paylaşacağım mı bu?
Her türlü, ben her türlü paylaşırım.
<laughs> Tamam.
Kalecik'ten biz hep ekmek alırdık.
Ne?
Hatırlıyor musun?
Buradan alırdım.
Kalecik'ten alırdık. Kalecik'ten.
Kalecik'ten.
Kamera niye orada?
Çekiyorum size.
Vallahi şu an video mu çekiyor bizi? Yanlış bir şey demedik değil mi lan?
Hadi poz yap.
Ahmet gözlüğünü taksaydın ya. Şu meşhur gözlüğünü.
Takayım mı?
Vallahi çok enteresan bir insansın ya.
Camsız olan mı?
Yok.
Lan şöyle la kocaman la.
Bunu kimse görmedi daha.
Allah seni inandırsın, gerçekten enteresan bir insansın.
Bizim oralarda yok.
Ah.
Yanında mı lan?
He.
Güneş gözlüğü mü?
Yok.
Getirdi buraya.
Şeyde, çantamda.
Ne?
Güneş gözlüğü mü?
Gözlük ama nasıl?
Barbar.
Pamiętacie kotka? Zobaczcie, jak wyrósł. Ale bestia z ciebie. Ale bestia z ciebie.
Oğlum erkek olmuş lan o.
Ha, bıyıkları ıslanmış.
Bunun da bıyıkları ıslanmış. Bakayım ıslanmış mı? Getir bakayım. Bıyıklara bir bakayım.
Ti niedobre, ti niedobre, ti niedobre, ti niedobre, niedobre.
Tamam. Yeter, tamam. Yeter kardeşim, yeter. Tamam, bitti. He, fazla detay yok.
Pś, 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 pś. Jest bardzo głośno, bo jest cała rodzina i wszyscy krzyczą, wszyscy grają. Oho, jak boksuje, jak boksuje.
Ne oldu, hazır mı? Şey mi eksik?
Oğlum alttan atacaksın. Niye bunlar planı mı koyacaksın?
W ogóle nie przywitałam się z wami. Wczoraj w nocy o 12 dojechaliśmy do Ankary, do mieszkania teściów. Tutaj może mi się kamera trzęść, bo się kot bawi paskiem od kamery. No i dzisiaj było wielkie śniadanie, jak widzieliście. Teraz jest wielkie sprzątanie w kuchni. Na balkonie odpalono dwie szisze i tak nam upłynie dzień z rodziną tutaj. Także mam nadzieję, że będzie ciekawie, będzie co pokazywać, raczej będzie co pokazywać. O nie! Kot mi porwał piankę od mikrofonu. Mikrofon uratowany. Idę na balkon nagrywać, jaka tam jest posiadowa duża. W ogóle uwielbiam takie zjazdy rodzinne właśnie za to, że jest pełno ludzi, jest dużo śmiechu, jest dużo żartów, jest wesoło. Także idę wam nagrywać i pokazywać, co się tutaj... Jesteśmy w ogrodzie, niedaleko domu teściów. W sumie tutaj jest dom teściów, a my jesteśmy tutaj i sobie spacerujemy z Elą. Zobaczcie. Widać tutaj troszeczkę inny styl budownictwa w Ankarze niż w Mersin. Takie klocki bardziej. <laughs> Bir şey söylemek istiyor musun Mehmet?
Beni özlediniz mi?
Tabii ki izlediler yani. Bir şey söyle o zaman.
Eğer beni özlediyseniz yakında yeni videolarla karşınızdayız.
Evet.
Biraz beni özlemenizi istedim.
Bir şey çekebiliriz ya.
Yüzüm eskimesin.
Belki Şeval'la çekebiliriz, istiyor musun?
Alır.
Bu da Şevval.
Evet. Evet.
Benim kuzenim.
Evet.
She is my cousin.
Şimdi Lehçe de söyle.
Çok iyi ya.
Lehçesini mi?
Evet.
Nasıl diyebilirim?
Hadi.
O kadar lehçem.
<laughs> Çalışmadın mı?
Ay pardon. Yok.
Ya Ela yapma.
<laughs> Şeyi biliyorum ama. Moja Siostra.
Ha, evet olabilir yani.
Onu biliyorum.
O ne demek?
Kullanabilirsin.
Kız kardeşim. Moja Siostra. Cześć jak się masz. Doğru mu?
Evet.
Şeyi tercümesi doğru mu? Aman ne deniyordu ona?
Telaffuz. Aha, evet, evet.
Telaffuzu doğru mu? Cześć jak się masz.
Aha.
Ne diyebilirim başka?
E?
Nasılsınız dedim değil mi? Nasılsınız dedim.
Evet.
Bilmiyorum işte, zorlama.
<laughs> Dur. Biliyordum lan. Bazı şeyleri biliyordum, dur.
Daha öğrenmedin mi?
Biraz öğrendim de. Neyse videoya saklıyorum.
Oo.
Gerçek videoya saklıyorum.
<laughs> Hadi bakalım.
Söylemeyeceğim. <laughs> Biraz merak edin.
Tamam. Kochani, słuchajcie, w tym vlogu nie będzie dobrej jakości głosu. Postaram się zrobić coś w programie. A nie będzie dlatego, że mam popsuty mikrofon. Co się stało z mikrofonem? Kot go zaatakował i przegryzł kabel.
Nie zdążyłam podbiec i zabrać tego kabla i po prostu już był przecięty, więc i tak miałam kupić lepszy mikrofon. Tamten próbowałam naprawić, ale niestety się nie dało. Więc teraz jak są święta, są sklepy zamknięte, więc nie mogę po prostu zamówić nowego mikrofonu, ani go kupić stacjonarnie. Więc no niestety te vlogi będą gorsze jakościowo, jeżeli chodzi o dźwięk. A po świętach postaram się zamówić nowy mikrofon, żeby doszedł jak najszybciej. I jakiś lepszy. Mam już upatrzony, także wybaczcie. Ale myślę, że da radę coś z tym zrobić w programie do montażu. Jakoś to poprawię i myślę, że nie będzie tak źle.
Ela! Ela! Ela!
Kısırlaştırmış.
Gel buraya. Gel. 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 Gel buraya gel. Ha?
Yavaş yavaş Ege. Gökhan dur abi.
A significant light, just where it was needed.
Ela bak.
Cleaning blackest night, cloistered in injustice, dead. In the eye of time, nobody is losing. Faces merge and change, but your face remains the same. The swallows will be here by dawn.
İşte güzel poz veriyorsun.
Maymunumuza bakın bizim. Bizim maymunumuz bu.
When we're finally sober, they'll be gone. The trees will bloom and ice will melt. We'll always remember how it felt. A significant light, just what it was needed.
Merhaba Televole. Nadia Comaneci. Yeah.
Clean in the blackest night, cloistered in injustice
Yeah.
Jesteśmy właśnie na ogrodzie mojego teścia i teściowej.
dead.
Jak widzicie, jest gorąco. Za mną jest taka altanka, którą mój teść zrobił własnoręcznie razem z kolegą. Zaraz was po tym ogrodzie oprowadzę. Utrzymanie takiego ogrodu nie jest proste tutaj w tej szerokości geograficznej w Ankarze, bo jest tutaj po prostu bardzo gorąco i trzeba codziennie te warzywka i owoce podlewać, bo tutaj nie pada na co dzień, nie ma Nawet sporadycznych deszczów w ciągu lata rzadko kiedy się zdarzają, więc trzeba naprawdę, naprawdę dużo wody zużyć, żeby to wszystko tutaj podlać. Zaraz Wam wszystko pokażę, bo ogród jest bardzo, bardzo fajny. Mamy tutaj altankę i tam mamy Mehmeta. Nie wiem, czy ich widać. O, teraz widać Mehmeta i Szewal. Przygotowują oni sziszę. Tam za nim znajduje się część do siedzenia. No i z daleka tak to się prezentuje. Tutaj nie będę tłumaczyła, jakie są warzywka, bo chyba widzicie sami, tutaj nie ma co mówić. Codziennie praktycznie są do zbioru pomidory, fasola, ogórki i tak dalej, i tak dalej. O, tutaj widać już się czerwienią pomidorki. O, proszę. Tutaj mamy takie malutkie.
He? Kim?
Tutaj jest ta papryczka biber, który my w Turcji używamy bardzo często. One są odmiany ostrej i łagodnej. Także jest tutaj bardzo dużo, dużo. Widzicie? Jest i flaga. No bo jesteśmy w Turcji, więc nawet na ogrodach działkowych będzie flaga Turcji.
Selamun aleyküm. Ben Varşovalı Usta Lukas. <laughs> Gördüğünüz gibi beyaz tişörtüm ve kırmızı şortumla Polonyalı olduğumu her tarafımdan anlayabilirsiniz.
Veterliği var.
Kırmızı şortlu.
Bugün size bahçe nasıl yapılır, bahçe işi nasıl yapılır bunu öğreteceğim.
Hadi. Göster.
Arkadaşlar, birincisi bunun adı sopa. Şurası sopa.
<laughs> Çok iyi.
<laughs> Tahta olan kısmı.
Bence biz zaten biliyoruz bu adı.
Evet, hani belki bilmeyenler olurdu yani. Herkes benim kadar cahil değildir.
Aha. Evet.
En önemlisi bu. Tık tık sesi. Bakın şu ses. Tık, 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 tık. Eniştem görmesin vurduğumu.
Aha.
Böyle bir ses gelecek.
Evet.
Eğer ki daha derin, daha derin toprak çıkarmak istiyorsanız şöyle vuracaksınız.
Evet.
Şurasıyla.
Evet.
Tık, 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 tık diye bu şekilde mezar kazabilirsiniz. Mesela ben bunu mezar kazmak için kullanabilirim ama ne işim olur mezar <laughs> kazmakla? Ne bakıyorsun arkadaşım? Bir sıkıntın mı var? Ha? Birader bir sorunun varsa gel çözelim.
Bahçenin mezarlığa gittik yani.
Diyeceğim. Sen ne yapıyorsun orada?
Fasulye topluyor.
He? Tamam o zaman fasulye toplamaya devam et.
<laughs> Bahçe usta hadi.
Arkadaşlar
Baba.
Nasıl
bu iş
Burada fasulye yok ki.
bulabiliriz yani?
fasulye bulamıyor. Yani bana laf eden arkadaş fasulyeyi bilmiyor. Fasulye denen şeyin bir sebze olduğunu bilmiyor ve fasulyeyi bulamıyor şu an. Gelin fasulye nasıl bulunur onu size öğreteyim.
Ama benim gözüm görmez, bana fasulye topluyor.
2 hours later.
İşte fasulye böyle bulunur arkadaşlar.
Hadi.
Fasulye bu şekilde bulunur.
Bir tane mi buldun aferin.
Bakın bu fasulyedir. Evet.
Ablacığım.
Şunu
<laughs>
Oğlum azıcık komik yap be.
gördüğünüz üzere şu fasulyeyi alıyorsunuz, tamam mı?
O zaman sen Gökhan gel yap.
Arkadan çatlak sesler gelebiliyor bazen. Bunu YouTube yorumlarında da görüyorsunuz. Böyle bazı insanlar tuhaf yorumlar yapıyor.
Oo, ben ne buldum ya? Siz çok konuşuyorsunuz, ben ne buluyorum ya?
Arkadan demin mesela bir ses duydu arkadaşlar.
Ah.
Oğlum azıcık komik yap be gibi bir ses duydum.
Arkadaşlar, fasulye bulmak bir sanattır.
Heh, hadi bakalım.
Hadi. Hadi sanattır yani. Hadi sanatçı yani, göster bize.
Size bu sanatın inceliklerini anlatacağım.
Evet, bekliyoruz. Anlatsın. Lehçe'de fasulyeye ne deniyor?
Fasola.
Faso mu?
Fasola.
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 Harbi mi?
Do, re, mi, fa, sola.
Lehçeyle mükemmel espri.
Fasola.
Alnından öpebilir miyim bu espriden sonra?
Aferin, espri yani çok güzel bence.
Mükemmel bir espriydi.
Teşekkür ederim.
Evet.
<laughs> Seni tebrik ediyorum. Hani bununla idare edin arkadaşlar.
Hadi toplayalım o zaman.
Tamam. Bugünkü videomuz bu kadardı. Bahçede çalışmalarımız bu kadardı. İnşallah daha güzel videolarda tekrar karşılaşacağız. Sizleri seviyorum.
Evet.
Selamlar. Varşovalı Lukas Usta.
Zeynep kimi çekiyorsun sen?
Yemek çekiyorum yani. Ne stres oluyorsun ya?
Yok.
Niye kimse tınlamıyor?
Gel şuraya oturalım. Gel.
Müsaadenle fazla değil geçen
İyi olacak ya, etrafını alacak.
fazla değil geçen.
İşi bitti. Bitti. Mutfak şefleri mutfakta
Evet, MasterChef.
patlıcan salatası yapıyor.
Evet.
Masterchef.
Evet.
Zeynep Şef de semizotu salatası.
Evet.
Sos.
Aynen.
Finale hazırlanıyoruz şefim.
Aferin. Hadi yapabilirsiniz. Hadi. Hadi.
Evet.
Hızlı ol.
Dakikamız kaldı.
Biz hızlı istiyoruz.
Evet şef, geç şef.
Hızlı istiyoruz. Hadi hadi.
Kızım bu ne? Ay Mesude bulamadım. Şefim.
Bu ne bu? Bu ne bu? Bu ne bu? Bize bunu mu yedireceksin sen?
Şefim tamam, şefim tamam. Tamam şefim.
Hadi hadi. Ankara'ya mı dönmek istiyorsun?
Tamam. Şefim tamam. Bak şu kediler şu Allah belanı versin. Arasına girecek.
Bak ben artık Somer şefim şimdi.
Hadi tamam.
Bize bunları mı yedireceksin?
Getir Zeynep. Yastık yok mu yastık şurada koysa? Getireyim ben tabak. Orada kayık tabak. Şefim tabak nerede?
Hadi hadi.
Kayık tabağı nerede şefim?
Zaman bitiyor. 10, 9, 8, 7,
Çekil.
Hadi evine doğru koşuyorsun hadi.
6, 5, 4,
4, 3,
3, 2, 1.
2, 1. Bırak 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 tabakları bırak. Bırak tabakları.
Tam sosunu koyacaktım şefim, olmadı.
Evet, olmadı. Yani MasterChef olmayacaksın. Ankara dinliyorsun.
Seneye inşallah şefim. Bir daha deneyeceğim şansımı.
Bence deneme. <laughs>
Bence de.
Evet.
Hadi.
Maviş. Maviş. Maviş.
Ne yapacağız biz şimdi? Bir şey yapacağız.
Ay çekirdek alacaktım.
Hadi Gökhan, hadi hadi hadi. Hadi, hadi göster bize. Vay be.
Ela bekliyor ya. Burada işte et var ya. Aha, aha. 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 Ela ne var burada? Ne var burada? Evet. Kaldı.
Ben imam değilim, gülebilirim.
Tam çektim yani. Evet.